Sen Berkan'ı nasıl buldun?
Abi yani Torreira gibi yaşlı başlı adamı oynatacağıma ben Berkan'ı oynatırım, gencecik çocuk.
Abi Torreira yaşlı başlı.
Yani 45 yaşında Torreira'yı oynatmaktan.
Bana bir anlatsana o muhabbet ne? Ben onu sadece Alkolik'te gördüm. Böyle bir 30 saniyesini izledim. Gülmekten öldüm. Şimdi bu TRT'de değil mi yorumculuğu yapan?
TRT'de yorumculuk yapıyor abi.
Evet bu kişi.
Aslında tabii ki de golf dünyasında falan aslında duayen yani. Golfün Messi'si adam. Tenis olayında falan hani Ronaldo'ya kök söktürür. Fakat futbola da ilgisi var. Futbolu da seviyor uzun süredir, yıllardır, belki 20 yıldır falan bu telegollerden beri futbolun içerisinde olan birisi. Ve futbolun içerisinde de çok değerli tespitleri var. Çok özel tespitleri var. İşte mesela Torreira'yı 90 maçta hiç oynamamış olması, gol atamamış olması milli takımda.
Gol atmamış.
Tabii canlı yayında şeyleri var. Ondan sonra işte Mata'nın 2010'dan beri futbol oynamamasını fark edebilecek kadar scouting değeri yüksek birisi. Ama tabii ki de yani şimdi burada önemli olan abi dediğim gibi yani golfte eğer ki bir Messi seviyesinde, golfün Messi'si diyorlarsa size veyahut da işte tenis kortlarının Ronaldo'su bu adam diyorlarsa bir bildiği vardır. Yani 36 yaşındaki Torreira'nın işte 2010'dan beri milli takımda 2010'dan beri ayağına top değmemiş Mata'nın yani bu tür insanlara danışılması gerektiğini düşünüyorum ben. Yani
Abi şimdi bak olayın şimdi bu yorumcuyu gelmiş, tamam, herkes kendi söyledikleriyle yani ve izleyenler karar verecek. Yani izleyenlerin takdiri. Sen burada işte 190-200 kişi izliyor pazar gecesi. Bazen 1000 kişi izliyor, bazen 50 kişi izliyor. Saygı duyuyoruz. İzleyenlerin takdiri. Ama orada diyor ki hani şöyle bir olay var söylediği. Hani Berkan da Taylan da isteseler Torreira gibi olur diyor. Oradaki moderatör de katılıyorum size diyor. <laughs> Olayın en şey olayı nasıl diyeyim, en komik olayı bu. Şimdi bu Torreira yalnız sadece bu kişiden gelmedi. Hani bu golfü çok seven sevgili yorumcudan gelmedi. O devletin kanalında bir de böyle değil mi? Yorumcuları çıkarıyorsun ki insanların verdiği vergiler boşuna gitmesin.
tabii.
Hani güzel güzel izlesinler bilgili insanları, değil mi? Bu çok önemli.
Abi şimdi şöyle bir şey var. Yani verdiğimiz vergilerin golfün Messi'sine gittiğini unutmamak lazım.
Aynen öyle yani.
Hani ben burada tabii ben vergi veriyorum ama işte atıyorum ben televizyonda eski bir futbolcu falan görmek istemiyorum ama ben golfün en iyi, yani sporda hangi branş olduğu önemli değil. Yani spor isterse hani badminton olsun ama o işin Messi'si olması gerekiyor. Benim için kriter o. Yani herhangi bir spor yapsın ve o sporun Messi'si olsun, bana yeter. Onun haricinde hangi şeyde olduklarının bir önemi yok.